Arkadaşlar, bugün anı pikniğine geldik. Bunu bilenler olur çünkü buraya daha önce gelmiştim. Ve burada şeyler vardı. Köpekler vardı. Ve köpeğin yavrusu olmuş bu köpeğin. Ama bilmiyorum. Şuna bak. Bakın ya. Çok tatlı. Bir tane daha var şurada. Bakın. Bir de bu. Çok tatlı. Ay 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 ay. Kız köpeği gibi de. Bir şey mi oldu buna? Sese bak. Çok tatlılar. Bak şuna bak. Bir şuna bakalım. Bakın, aa küstü. Ay bak bak, ay bak. Burayı açmış bu arada. Şöyle yaptım ya yanlışlıkla. Burayı açmış. Buradan çıkabilir bu. Ev sahiplerine söylememiz gerek. Açmış bakın. Çıkabilir bu. Söylerim ha. Ay bak ısırıyor mu lan? Kaşıyor mu? Ha, bu kaşımaya çalışıyor. Bu ona yardım ediyor. Şöyle. Bir tane daha var. Şimdi tavuklara geldik ve birkaç yıl olduğunu çekeli ve ay şunlara bakın. Teller gitmiş. Sonra burada açık yer vardı. Onu kapatmışlar. Şöyle bakardım bunlara. Köpeklere ama yine bak buradan çıkabilirler. Burası açık. Şuna bak ama kaçar bu. Yani o kadar çok yer yapmışlar kaçmaması için de bak. Kaçarlar ama buradan. Köpek kaçar bu. Tasması yok mu bunun? Şuna bak ya. Ay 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 çok tatlı, çok tatlı. Şuna bak. Çok tatlı. En sevdiğim köpek bu oldu bu arada. Ama ya, ay bak. Tövbe tövbe. Bak bakışa bak. Maşallah maşallah. Ay bak şuna bak. Bir de şuna bak. Ay. Bir de şu arka gelsin. Vivi. Çok. Ay şöyle. Şöyle bakın şöyle. İçerisinde çok tatlılar ya. Maşallah. Şuna bakın. Çok tatlı. Ben şimdi tavukları ya bak ben bunları göstere göstere şey yapamam. Ay bak çıkabilirler. Kapı açılabilir de şurada kilit var. Bak bak ay ay oyun mu oynuyorlar bunlar? Neyse geç. Bak burada horoz yok. Bu tavuk. Horoz mu tavuk mu ne? Biz bu arada besledik şunları. Şunları. Nasıl geliyorlar? Tövbe tövbe. Nasıl?
Nasıl şey yapıyorlar? Yiyorlar. Bak şurada bir tane kedi var. Günlük taze yumurta bulunuyor. Telefon numarası ya keşke söylemeseniz telefon numarası, herkes bakar. Neyse. <coughs> Şöyle. Oy oy oy. Ben hep bunları çekerim. Ama ne kadar tatlısın sen ya. Bak bu kesin ısırmaz ha. Köpek bak emiyor buna. Yok emmez. Bak ne yapıyor bak. Kaşıyor bu da. Ya sen ne kadar. Bak o oyun mu oynuyor? Buna oyun oynuyor bence. Gitme mi diyor. Ama ben ona zarar vermeyeceğim ki. Besliyorlar mı acaba bunları? Ne kadar çok konuştum. Bak buradan çıkabilir ama bu. Açık burası. Tamam bak bunlar çıkamaz da. Bu diyelim tasmadan kurtuldu büyük ama çıkamaz. Ama küçük çıkabilir çünkü onda geliyor. Ay ben horozlardan artık çok korkuyorum. Korkmadım, artık çok korkuyorum. Bakın. Ya buna oyun oyn. Tövbe tövbe. Ya şurada girerdim. Ama yine annem korkar. Neyse. Ay. Bak mesela çok güzel ya. Bakın mesela burada şey vardı. Kafam. Burada tel vardı böyle. Ay ama yola çıkıyorlar, ezilir. Bakın. Çok tatlılar. Bak bak bak. Ay nasıl koşuyor. Geliyor gelmekte olan. Öyle. Allah. Ben hep bunları çekerim. Şöyle. Şuna bakın. Bayağı tatlılar. Kendisini kaşıyamıyor. Ya yardım ediyor ve ısırıyor. Bak bak kaşıyor kaşıyor kaç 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 kaç. Şşt. Isırıyor ya. Neyse biliyorlardır. Bu arada buraları söyleyeceğim ama yani. Ve sahibi bunu bir susun. Bunu duyuyorsanız <laughs> bunu şey yapın. Bak, tasmasına bak. Ay kaç kaç. Köpek kurtuldu, aferin köpekcik. <laughs> Ay çok tatlılar. Bak, kıyamam bak şu köpeğe öldürdüm. İpe mi? Bak şu köpek, şu köpek, şu köpek. Nesi var mı yok? Ah, başaya battı. Şu köpek ya yatan köpek çok şey ipli olan.
Ha. Yani burada yer vardı da buraları kapatmış. Sonra bakalım yer var. Burada bir şey yok ama burada köpek vardı. Benim bildiğim ama köpek olursa haldır haldır koşarım ben. Haldır haldır. Yani ben yani tavuklar yok ki. Aa, tüyler. Ama yapışmış tüy. İğrenç. Ben habire bunları çekerim. Ay. Ne oluyor ya? Ne oldu? Ay konuşuyor. Konuşuyor. Yapma mı diyor? Yapma diyor bence. Bu yapma diyor. Bu yapıyor. Kardeşim acaba? Kaçarsan seni ay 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 bir şey yapmam seni ama çok tatlısın sen. Kamerayı alayım deme sakın. Gelme buradan. Gelir buradan. Şöyle. Böyle göstereyim ama. Bak bak ay bunlar bence arkadaş. Şöyle. Kuzen mi? Kuzen ne? Yok. Dikkat köpek var. Köpek var dikkat. Bunun neresi şey? <laughs> Konuş. Bunun neresi şey? Kork. Ay ya çok alıp ısıracağım. Bir oyun oynamasını da bir izleyelim ya. Kaşık. Bak yattı buraya. Buraya gireceğim. Düşecektim. Şuraya gireceğim de şöyle bakın. Giremem. Bak bakışa bak. Yap. Şöyle. Ah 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 sürü. Kime döveceksiniz? Beni dövmeye mi geliyor? Ne geliyorlar? Heh. Benim dövmeye geliyor kaç. Geliyorlar, yemin ediyorum geliyor. Tövbe tövbe niye gittiler? Ne var bunun içinde? Evet, hurma bir şey. Hurma ne alaka? Evet. Bay bay.